Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sosyal medya platformlarımız için yeni bir içerik türü üretiyoruz. 5 dakikada soru cevap diyoruz adına ama 5 dakika bile sürmüyor hocam.
Evet.
Şimdi <laughs> hızlıca soru soruyorum, siz de cevaplıyorsunuz. Bugünkü konumuz Gezici Film Festivali. Gezici Film Festivali yine Kastamonu'ya geliyor. İlk sorum, kaçıncı kez geliyor?
7. kez geliyor. Aslında pandemi izin verseydi 8. kez gelecekti. İlk kez 2014 yılında geldi. Aralıksız, pandemi haricinde aralıksız 7 yıl boyunca geldi. Bu yılda 7. kez ağırlayacağız. Aslında 8. kez ağırlayacaktık. Biliyorsunuz geçen sene pandemi hiçbir etkinliğe izin vermedi.
İkinci sorum hocam, festival içeriğinde neler var?
Festival içeriğinde 9 tane film var. 6 Aralık günü saat 17'deki Diyalog filmiyle başlayan, daha sonra 7 ve 8 Aralık günü saat 10.30'da başlayıp 17'deki filmle sona eren 4'er film var. Toplamda 9 film. 7'si Türk sinemasından, 2'si dünya sinemasından.
Üçüncü sorum, film gösterimleri dışında festival kapsamında neler yapıyoruz?
Bu festivalde 5 Türk filminin, Türk sinemasının 2021 yılında ödül almış Antalya ve yurt dışındaki uluslararası önemli festivallerde ödül almış filminin ekipleri burada olacak. Festival boyunca bu 5 film, Diyalog filminin ekibiyle başlıyor 6 Aralık saat 17'de. Ekipler film gösteriminden sonra sahne alacaklar ve seyircilerin, izleyicilerin sorularını yanıtlayacaklar.
Dördüncü sorum, festivale kimler katılabilir ve kaç para?
Festivalimiz bir kere tamamen ücretsiz, başından beri ücretsizdi. Bizim buradaki konseptimiz, yani özellikle benim akademik danışmanı olduğum medya iletişim topluluğunun bütün etkinlikleri ücretsiz oluyor. Böyle bir karar almıştım en baştan. Ve festivale tabii ki bütün herkes katılabilir. Başta öğrencilerimiz olmak üzere Kastamonu Üniversitesi'nin idare ve akademik personeli ve tabii ki bütün Kastamonulular, ilgi duyan herkes, herkesi bekliyoruz. Herkese kapımız açık. Üniversitemizin kapıları aslında bu tür etkinliklerde herkese sonuna kadar açık.
Hocam son olarak festival programını nereden takip edebiliriz ve gösterimler nerede yapılacak?
Festival programını birçok mecradan takip etmek mümkün. Medya İletişim Topluluğu'nun sosyal medya hesaplarından, üniversitemizin, fakültemizin hesaplarından takip etmek mümkün. Aynı zamanda Gezici Festival'in kendi sayfasından takip etmek mümkün. Ayrıca eklemek isterim ki 6 ve 7 Aralık günü gösterilecek biri dünya sinemasından, 4'ü Türk sinemasından 5 filmin tamamının ekipleri bizimle birlikte olacak. Yani filmlerin sonrasında söyleşiler olacak. Bunu da ayrıca hatırlatmak isterim.
Hocam çok teşekkür ederiz. Sinema severlere şimdiden iyi seyirler dileriz.